Bunu yapmadım, arkadaşlarım yaptı. Şunu kendim yaptım. Allah belamı versin. Bak oruçlu günde yemin ediyorum. Ve şu. Bütün arkadaşlarıma yapacağım. Çok seviyorum bu kıyafeti ya. Sabahtan beri bu kıyafetime bakıyorum. Yanımda Efe Mert var. Hoş geldin Efe Mert.
Hoş bulduk.
Şu an ne yapıyoruz? Millet kaçıyor arkadaşlar.
Brain Fight.
Şu an millet kaçıyor. Bak burada. Ka- kesik kafa vuracak. Bak ben biliyordum.
Benimki Sefer var ya benimki. Bu mu çok iyi oynuyormuş Sefer? Ben onu öldürdüm var ya kaçtı. Lan adam dışarı çıktı benim yüzümden.
Şu an canlı yayını kapatıyorum. Bye.